Sahabeye evliya desen bile kabul etmiyor. Bunların şefaati yok diyor. Bunlar bir şey yaramaz. Ölmüş gitmiş diyor. Ve bir de bu adam
Arkadaşlar o üçüncü dosyayı da bir okur musunuz?
bu adam mesela tarikat erbabı, tasavvufta rabıta var mesela.
Ee, aradakini atlayalım, üçüncüyü okuyalım, aradakini sonra konuşuruz.
Tarikattaki rabıta şeyine şirk diyor.
Evet.
Bütün rabıta yapanlar şirk dinden çıkmış diyor.
Cübbeli Ahmet Hoca'nın e, bir diğer tenkidi, size yönelik tenkidi, e, rabıtanın şirk olduğunu ve rabıta yapanların müşrik olduğunu söylemeniz.
Ya şimdi bu rabıta e, Halid Bağdadi'nin on dokuzuncu asırda Hindistan'a gidip İslam alemine getirdiği bir şeydir. O zamana kadar böyle bir olay yoktu. E, rabıtayı e, işte Cübbeli Ahmet'in de aralarında bulunduğu, e, Mahmud Efendi'nin başkanlığında bir heyetin yazdığı Ruhul Furkan tefsirinde şöyle tarif ediyorlar. Diyorlar ki, rabıta bir müridin mürşidi kamilin ruhaniyetiyle beraber suretini kalp gözünün önüne getirerek hayal etmesi ve kalbiyle ondan yardım istemesinden ibarettir.
Evet. Yalnız biraz önceki konuşmasında hoca aklına getirmesine, yani bir müridin şeyhini aklına getirmesine şirk diyor bu diye bir tanım getirdi rabıtaya.
Bir, aklına bak şimdi aklına a, a,
Yani gerçekten birini akla getirmek midir rabıta?
akla getirmek rabıta değil, buna <laughs> buna buna kimse zaten buna kimse rabıta demiyor ki.
Yani siz buna mı şirk diyorsunuz? Yani burada bir
Akla getirmeye rabıta diyen yok. E, akla her herkesin aklına her şey gelebilir.
sonraki aşama mı insanı şey yapar?
Ama hayır, kendi yaptıkları tanım. Kendilerinin yaptıkları tanım bu. Tabii Ruhul Furkan tefsiri benim aldığım baskısının ikinci cildinde altmış dördüncü sayfada, ama sonra baskılarda sayfa değişikliği olabilir.
Tefsirlerinde mi geçiyor bu tanım? Evet.
Diyor ki tabii bu kendileriyle yapmış olduğumuz Mahmud Efendi'nin de bulunduğu bir sohbetteki konuşmanın bir bölümüdür bu, şu anda okuyacağım. Bu e, Kur'an Işığında Tarikatçılığa Bakış kitabı e, izleyenler aç, alıp şey yapar. Bu tam bir belgeseldir bu. Yani e, zaten kendisi de bunu, hepsi de biliyor. E, kimse bunu inkar ettiği yok. Şimdi diyor ki Mahmud Efendi'nin tanımı, rabıta bir müridin mürşidi kamilinin ruhaniyetiyle beraber suretini kalp gözünün önüne getirerek hayal etmesi ve kalbiyle ondan yardım istemesinden ibarettir. Zaten okuduğumuz ayetlerin tamamı böyle bir yardımı Allah'tan başkasına ibadet sayıyor. Yani şimdi e,
Evet, yani yardımı özellikle ondan istemesi, ibare öyle o şekilde geçiyor değil mi?
tabii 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 aynen öyle söylüyor bak.
Yani onun yüzü suyu hürmetine de geçmiş olduk o zaman.
Yok, yardım istiyor bak.
Evet, yani onun yüzü suyu hürmetine dua başka, bizzat ondan yardım istemek başka.
Hı hı, tabii.
Bu tam herhalde ayetin kapsamına giriyor yani.
Tamı tamına ayet-i kerimenin kapsamına.
Ahkaf suresinin az önce okuduğunuz beşinci ayetinin tam kapsamına giriyor.
Tabii yani evet yani işte zaten o, o kadar çok e, ayet var ki yani şimdi Allah Allah'ın dunundan yardım istiyorsunuz. Mesela o zat orada yok.
E, bu yani Kur'an-ı Kerim'in baştan aşağı zaten yasakladığı budur.
Peki yani Cenab-ı Hak istese gönderemez mi şeklindeki savunmaya ne diyeceğiz?
E Allah
Yani orada onu biz yardıma çağırdığımız anda yardıma gönderen Allah.
Allahü Teala ya, hayır.
Yani bunu bilmek kurtarır mı insanı?
Allahü Teala göndermeyeceğini söylüyor. Yani Allahü Teala bize kendinden başka hiç kimseden yardım istemememiz gerektiğini söylüyor. Bu konuda o kadar çok ayet var ki. Yani e, bunlar saymakla bitmez. E, işte Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de e, diyor yani şey ve ennel estağfirullah ve ennel mesacide lillah felâ ted'u ma'allahi ahada diyor. Allah'la beraber hiç kimseyi çağırmayın. Yine Peygamberimizle ilgili olarak bakın Cenab-ı Hak diyor ki şeyde e, Cin suresinde diyor ki bakın <clears throat> ha, diyor ki kul kul ya, ya Peygamberimiz emrediyor. Kul ya Muhammed de İnnemâ ed'u Rabbi. Ben yalnız Rabbime dua ediyorum. Yani, yani yalnız Rabbimden yardım isterim. İyyâke nesta'in var ya. Ve lâ uşriku bihi ahada, ona hiçbir şeyi ortak koşmam. E bunlar şimdi Allah'tan başkasından yardım istiyorlar. Ondan sonra diyor ki burada ayrıca Allah bir emir daha veriyor. Kul inni la emliku lekum darran ve la raşeda. Ya Muhammed onlara de ki size bir zarar vermeye ya da sizi olgunlaştırmaya benim gücüm yetmez. Allah onu emrediyor. Böyle de diyor. Peygamberimiz böyleyken bu aradaki şeyhler o yetkiyi nasıl alıyorlar? Yani ruhaniyetinden, işte şeyinden, aracılığından istifade edilme yetkisini nereden alıyorlar? Ondan sonra diyor ki Allahü Teala, gene Peygamberimize emrediyor. Kul ya Muhammed de ki inni len yucireni minallahi ahadun. De ki beni kimse Allah'tan kurtaramaz. Allah ceza vermek isterse bak Allah'ın Resulü böyle söylüyor. وَلَنْ اَجْدَ مِنْ دُونِي مُلْتَحَدًا Ondan, onun altında, onun dışında sığınacak birini de bulamam. İlla belâgan minallahi ve risalati, benim yaptığım Allah'tan size tebliğ etmek, Allah'ın indirdiği ayetleri tebliğ etmekten ibarettir. Dolayısıyla bu şeyhler sadece bu konumda olmaları lazım. Yani insanlara Allah'ın ayetlerini anlatmaları lazım. Allah'la kulun arasına girmemeleri lazım. Bakın Halid Bağdadi ne diyor? Yine kendi e, Ruhul Furkan tefsirlerinin yetmiş dokuz, ikinci cilt yetmiş dokuzuncu sayfasında Halid Bağdadi ile ilgili Rabıta konusunda şu ifade geçiyor. Diyor ki, rabıtanın en üstün derecesi iki gözün arasında olan hayal hazinesiyle mürşidin ruhaniyetinin yüzüne, hatta iki gözünün arasına bakmaktır. Ruhaniyetinin iki gözünün arasına, hayalinde mürşidi düşünüyor, iki gözünün arasına bakıyor. Zira orası feyiz kaynağıdır. Ondan sonra mürşide karşı kendini alçaltarak, alçaltıyor. Son derece tevazuyla yalvarmak.
Kime?
Mürşide. Bak mürşidi, mürşidi çok yüce görüyorsunuz. Onun karşısında son derece eziliyorsunuz, tevazuyla yalvarıyorsunuz. Son derece tevazu ne demektir? Kul olmak değil mi? Ee, son derece tevazu ile e, yalvarmak ve onu Mevla ile kendi arasında vesile kılmak üzere mürşidin ruhaniyetinin hayal hazinesine girip oradan kalbine ve derinliklerine yavaş yavaş indiğini düşünüp senin de yavaş yavaş oraya aktığını ve indiğini hayal eyleyerek şeyhini kendi nefsinden geçinceye kadar hayal gözünün önünde kaybetmemektir. Kendinden geçinceye kadar artık orada kaybolacaksın. İşte bu Kur'an-ı Kerim'in reddettiği budur. Bu zaten uzak doğu dinlerinden gelen şeydir. Meditasyondur, yogadır. E bunu tutup da siz İslam gibi gösterirseniz ve biz de buna karşı çıkmazsak bunun hesabını yarın Allah'a veremeyiz. Evet.